Herkese merhaba, Sametion Familya kanalıma hoş geldiniz ve bugün arkadaşlar tekrardan uzun bir aradan sonra dereceli yeniden Unreal modunda arkadaş, Unreal liginde pardon, maç atacağız arkadaşlar. Bu arada mentollü kazmamı da aldım arkadaşlar. Bayağı o neymiş? Ne oluyor lan? Oyunum dondu, oyunum dondu. Fortnite çöktü aga. G G's. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi oyun çöktü. Neden? Ben de anlamadım valla. Ben de şaşırdım açıkçası. Şu an tekrar haritada değişti bu arada. Ee, oyunu yeniden başlatana kadar haritamız da değişti. Direkt şöyle hop. Buraya adamlar atlar çünkü. Atlamazsa bile M dört verirse diyecektim. Buradan hepsini alırız da M dört vermedi maalesef. Şöyle güzel bir iniş yaptık. Çok güzel. Loot'umuzu da hemen yapalım arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz kazma, mentollü kazma, nadir kazmalardan biri arkadaşlar. Bu maç bu kazmayı aldım. Size de göstermek için de burada sanki biri var gibi. Sanki değil, burada biri var aga. Hop. <laughs> Simple Edit kadar güzel bir şey yok ya. Gerçekten inanılmaz güzel. Kesinlikle Simple Edit kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada bayağıdır e, dereceli girmedik. Unreal, Unreal diyorum. E, yeniden girmedik yani. Tek başıma girdim bu sefer. Bakalım kaç kill alacağız. Hedefimiz tabii ki de yine bol kill almak. İnen çok var. Oy, orada adam var. Direkt hiç loot'a bakmadan. Selamun aleyküm kardeşim. Ya Simple Edit diyorum sen. Simple Edit diyorum ya. Simple Edit çok güzel bir şey ya. Gel gel gel. Diğeri de gelsin, gel gel. Oy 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 gel gel. Hop. Yemedi yemedi yemedi. Açtım açtım. Hop. Simple Edit. Simple Edit. Çok seriyim, çok seriyim. Hop. Çok seriyim diyorum. İnanmıyorsun. Dur dur dur. Bir sakin olalım, bir sakin olalım. Şunu bir içelim. Bu bize lazım çünkü. Bu pompalı bu arada az vurdu orada. Anlamadım ama neyse. Şurayı da bir kapatalım. O kardeşimiz bize sıkabilir. Tahmin ettiğim gibi, tahmin ettiğim gibi sıksın. Sıkıntı değil. Simple Edit'imiz var. Şuradan bir edit açarım ona. Şöyle hop. Yedi o, yedi yedi. O, o adam öyle, o adam öyle bu saatten sonra. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oğlum kilim gitti lan. Terbiyesiz herif. Kilimi çaldı benim. Ne oluyor oğlum? Dur dur. Bir sakinleşmemiz lazım. Bir sakinleşmemiz lazım. Bu pompalı niye az vurdu orada, ben onu anlamadım. Bayağı az vurdu. Şu adamın bir loot'unu alalım ama biz. Şöyle şunu alalım. Şurada şunu da alalım. Şöyle yapalım. Oy oy oy, sen bir sakin ol dostum. Sen bir sakin ol bakayım. Bana öyle sıkmak. Hayırdır ya, sen kimsin oğlum? Şurayı şöyle bir çıkalım. Okey.
Adam biri oraya gitmiş. Bu nasıl bir savaş ya? Ben bunu al... Sıkmadı. Yemin ediyorum pompalım sıkmadı. Allah aşkına gördünüz mü? O adam ölüydü ya. Oraya ineceğim ben yine. Oraya ineceğim. Kabul etmiyorum. Harbiden pompalım sıkmadı. Nerede o? Neredeyiz? Nerede öldük? Ha orada. Ben oraya yine gideceğim bu arada. Pompalım sıkmadı yani. Gidemeyeceğim harbiden. Harbiden gidemedik. Harbiden gidemedik. Çok şanssızız be. Çok şanssızız. İnanılmaz şanssızız. Ama hiç sıkıntı değil. Böyle durumlarda hiç pes etmeyin arkadaşlar. Çünkü her şey olabilir. Yani yeniden modunda özellikle gerçekten her şey olabiliyor. Şöyle bir lootunuza bakar aslında. Bak şu an lootum inanılmaz oldu birden. Hemen şunu bir içelim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şunu da alalım. Lazım olur belki. Tamamdır. Şu an bakın tekrar oyuna geri geldim. Yani bir lootunuza bakar. Gerçekten bir loot ve bir kill'e bakıyor. Şimdi bu adam bizi pushluyor herhalde. Gelsin o bakayım. O ölmeye geliyor herhalde. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel sen gel. Gel aslanım, korkma. Korkma. Gördüğünüz gibi tekrardan oyuna tutunduk arkadaşlar. Son hakkım var. Sıkıntı değil ama ben burada inanılmaz şekilde kill alacağıma eminim. Şu an şu ana kadar kill alamamış olabilirim. Ama bu saatten sonra modumuzu açıyoruz arkadaşlar. Kill'lere başlayacağız. Korkarak oynamayacağım bu arada. Korkarak oynarsanız hop, onu vuramadım. Onu vuramadım. Oy oy oy. O neydi ya? O neydi ya? Yani o neydi ya? Hile miyiz biz? Korkarak oynarsanız kesinlikle başarılı olamazsınız. Yani korkmamanız lazım bu arada oynadığınızda. Yani şu an bir hakkım var diye korkarak oynarsam net ölürüm. Ama onlar benden korksun, ben onlardan niye korkayım? Şimdi ben öyle düşünüyorum çünkü o adam aşağı mı düştü lan? Alo? Sanki bir tık aşağı düşmüş kardeşimiz. Kardeşimiz bir tık aşağı düşmüş. <laughs> Salak. Gel gel. Loot'unu mu alacaksın sen yine? Gel. Sen yine loot'unu mu alacaksın? Gel. Adam harbi loot'unu aldı ya lan. Gel buraya. Gel buraya gel gel. La gel şuraya ya. Oğlum gel. Ne yapıyorsun sen ya? Benden kaçacağını zannediyor herhalde. Orada güzel kaçmaya çalıştı ama yani bizden kaçamaz tabii ki de. Baba baba. Sen hayırdır oğlum? Dur dur dur. Şu havadakileri vuracağım başta. Nerede o? Gel bayım gel bayım. Oy dur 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 dur. Gel bayım. Sen kurtuldun benden. Şu kardeşimizi pushlayacağım. O loot drop'u açacak çünkü. Hayırdır aslanım? Lan kili çalamadık. Tüh. Hop sen de öldün bir tık. Sen de bir tık öldün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altı kilimiz var. Tekrardan oyuna geri geldik harbiden. O adam sniper yedi herhalde. Şimdi ben ona bir deagle shot atacağım. İzleyin izle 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 izle. Oo, sekseni koydum ona. O adam bu saatten sonra ölü bu arada. Salak. Uçamadı. Haha. Aç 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 aç. Oho.
Gel buraya, gel buraya. Korkma, korkma, korkma. Benden korkma bu kadar ya. Bu kadar korkmayın benden ya. Gördüğünüz gibi yedi kill'deyiz. Çok güzel. İnanılmaz geri dönüş yaptık. Hemen bunu da içeceğim. Ardına minileri patlatıp devam pushlayacağız arkadaşlar. Durmak yok. Yeni doğuyorlar hepsi. Tabi onların hakkı var. Bizim hakkımız bitti bildiğiniz üzere. Bir sakin olalım. Bir sakin olalım. O adam biri drop açtı. Gel buraya, gel buraya. Sana bir deagle deagle shot yedin sen. Sen bir deagle shot yedin. Bu aynı adam, bu aynı adam, aynı adam. Hop hop. Çat. Allah'a emanet kardeşim. Simple Edit diyorum. Başka bir şey demiyorum. İnanılmaz güzel. Yani bu videodan sonra hala Simple Edit kullanmıyorsanız kesinlikle, yani ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Bu videoyu izleyenler Simple Edit kullanması lazım artık. Yani görüyorsunuz ne kadar basit yani, hiç zorlanmıyorum. Hiç hiçbir şey yani. Tek bir tuşa basıyorum. Ve adam ölüyor bile derken o nereden sıkıyor? O oradan sıkıyor. O bir onu ben bir pushlayayım ya. O orada pusarak oynuyor. Ben öyle pusarak oyunculardan nefret ederim. O yüzden ben bu adamı bir pushlamak istiyorum yani açıkçası. Gel buraya, gel buraya, gel. Gel buraya, gel. Dur dur dur. Şu havada uçan biri var. Başta bir onunla ilgileneceğim. Onunla özel ilgileneceğim ama. O nereye gitti lan? Oo, bir sakinleşmemiz lazım. Buradan bayağı tarayan var sağlı sollu. Biz ama şuradan ona bir baskı uygulayabiliriz. Kesinlikle bir baskı uygulayabiliriz. Oy! Çok güzel oynadık. Gel buraya. Açtın orayı, açtın orayı. <laughs> İnanılmaz iyi oynadık ya. Çok güzel oynadık. Adama gördüğünüz gibi aşağı gideceğini anladım. Hemen aşağı indim. Oo, hemen aşağı indik de bu da bize inecek birazdan. Kardeşimiz. O yüzden şöyle bir tık... Ne oluyor lan? Dur dur dur, bir sakinleşmemiz lazım. Bir tık hasar yedik orada. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Hemen bigimizi içiyoruz. O adam aşağıda loot yapıyor. Yapsın bizim. Zaten orada alacağımız hiçbir şey kalmadı daha. Her şeyi aldık. Alacağımız her şeyi aldık. otuz. Açtın orayı. Sen öldün sanki ya. Gel gel gel, korkma. <laughs> Ya Simple Edit diyorum. Başka bir şey demiyorum ya. Arkadaşlar bu videodan sonra gerçekten hala Simple Edit oynamıyorsanız yani ben daha size yardım edemem arkadaşlar yani cidden. Yani görüyorsunuz. Durun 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 durun. Şimdilik hiçbir şey görmeyin. Adam indi lan oraya. Hayırdır o? Oğlum o loot. Sen hayırdır ya. Oğlum sen hayırdır. Sen hayırdır oğlum. O loot benim. Benim lootuma konuyor ya terbiyesiz herif. Hayırdır oğlum? Gördüğünüz gibi on bir kill'deyiz. İnanılmaz bir geri dönüş yaptık. Gerçekten efsaneyiz. Çok güzel. Bu arada Simple Edit dediğim gibi yani bu saatten sonra da hala Simple Edit oynamıyorsanız harbiden ben de size bu saatten sonra gerçekten yardım edemem yani. Alan geleceği için orada da adam var. O da bize oynayacak herhalde.
Oy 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 oy. Çok güzel. Güzel hasar yedik. Güzel hasar da vurduk ama sıkıntı değil o yüzden. Adam pompalısını bekletecek mecbur. Bizim için sıkıntı değil. Bekletsin. Bir daha bekletirse o adam ölür çünkü. Yani bir bekletmesine bakar. Ne dedim arkadaşlar? Bir bekletmesine bakar. Yani biz de salak değiliz yani herhalde. Kendini akıllı zannediyor. Pompalı bekletiyor falan ama yani bilmiyor ki biz bu oyuna yeni başlamadık arkadaşlar. Şöyle hop şurayı da bir açalım. Çok güzel. Bir yeşil cana dair bir şeyler lazım. Onu da şeyden alacağım. Bu arada herkesin son şansı artık bu saatten sonra ölen bir daha doğamayacak. Ee, medkit tarzı bir şey lazım. Şurada can otomatı olsa gerek diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar. O haritayı gerçekten bilmeniz lazım. Böyle biler, haritayı bildiğinizde inanılmaz kolaylaştırır size oyunu. Gördüğünüz gibi orada e, can otomatın olduğunu bildiğim için şu an mesela full canım. Arkadaşlar buradan bir tık uzaklaşmam lazım çünkü sağlı sollu yiyeceğiz birazdan. Öyle bir şey olsun istemiyorum. Hop. Sen de bir tık öldün kardeşim. Şunu al, şunu al. Hop. Şş. Allah, yanlış ettik bunu dostlar. Böyle bir şey yapmak istemiyordum tabii ki de. Oy, çok büyük sıkıntıdayız arkadaşlar bu saatten sonra. Bizim matımız bitmiş. Allah, korktum. Oğlum terbiyesiz herif. Terbiyesiz herif seni. İnanılmaz korktum ya. Vallahi inanılmaz korktum ya. Oğlum korku oyunu mu oynuyoruz? Ne oluyor? İnanılmaz. on dört kilimiz var. Bu maçı winlemek istiyorum harbiden. Biraz daha. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi inanılmaz matı topladık. Matı toparladık. Şu an durumumuz gayet iyi. Yani az önce hiçbir şeyimiz yoktu. Şu an her şeyimiz var yani. Şu an eksiğimiz yok. Şurada belki adam pusuyor olabilir. Yani pusmuyormuş. Tamam. Şu an tek iki kişi kaldı. Bakalım onlar da nerede göreceğiz. Oy, uf. Bu iyi olmadı işte. Bu hiç iyi olmadı arkadaşlar. Havada falan yersek ölürüz yani. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. O adam bize güzel vurdu. Can otomatına gideceğim tekrar. Oradan can alacağım. Diğer adam burada bir yerde. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun kardeşim? Sen bir tık yani arkadaşlar görüyorsunuz Simple Edit yani inanılmaz basitleştiriyor olay. Yani failleyemiyorum. Bakın editleri faillemek yok bak. Bas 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 bas, bu kadar basit ya. Yani hala Simple Edit niye oyna? Eğer turnuva oynuyorsanız tabii ki de bu arada Simple Edit oynamayın yani. Onu da ben şu an burada söyleyeyim de. Abi Simple Edit oyna oyna dedin falan filan, sonra öyle şeyler duymak istemiyorum. Eğer turnuva oyuncusu, oyuncusuysanız kesinlikle Simple Edit oynamamanız lazım. Oynamamanız lazım da buradaki son adam kardeşimiz nerede derken kardeşimiz buradaymış.
Kardeşim sen bir tık öldün ama ya. Yani bu saatten sonra seni benim elimden kim kurtarır bilmiyorum ama. Aa, inanılmaz mantıklı oynadı gerçekten. Oy, bir tık sanki biz öldük bu saatten sonra. Salak. Sen beni vuramazsan ben seni öldürürüm oğlum. Orada beni vuracaktın yani, bu kadar basit. Sen orada beni vurmazsan ben seni vururum. <laughs> Sen beni vurmazsan ben seni öldürürüm. Arkadaşlar nereden nereye geldik? İnanılmaz iyiyiz. Gerçekten maçı yani dedim ben size, pes etmeyin ve on altı kill ve birinci olduk arkadaşlar. Doğmamız yoktu, lootumuz yoktu. Kötü bir başlangıç yapmış olabiliriz ama sonunu iyi toparladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda yorumlara da ne tarz videolar istiyorsunuz onları da yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.